Yine keyifli bir kurs geçiriyoruz. Ve kursiyerlerimizden Tarık Hanım'ın yapmış olduğu bu güzel ceket diyorum ben artık. Çünkü gerçekten bir şık bir ceket oldu. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel yaptınız.
Teşekkür ederim. Ben yapmadım.
Bu gördüğünüz şık ceketimiz.
Neriman hocam yaptı. <laughs>
Arkadaşlar telefonlarımızın sesini kısalım. Auramız var Gazzal'ın. Biliyorsunuz bununla yapıldı. Bunlar degrade olduğu için bazı yerleri koyulu açıklı çıkıyor. Onun için bu şekilde görüntü oluyor. Bu kenarlarını, bordürlerini de Gazzal'ın sisle ipiyle birlikte geçtik. Ve evet, onları da Neriman yaptı.
Şöyle yakın göstereyim.
Çok da güzel oldu gerçekten. Tam böyle güzel o marka <laughs> ceket gibi oldu bence. Şöyle koyayım.
Anlayan anladı.
Aynen. Milano'ya yapmış olduğumuz bu çantayla da güzel bir kombin olduğunu düşündüğüm için bunu da koluma taktım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi masamıza dönelim. Bakalım neler yapılıyor. Neriman Hocam bize biraz bahsetsin.